Herkese uzunca bir aradan sonra tekrar merhaba. Kusura bakmayın, çok uzun bir ara oldu. Çünkü bir önceki videomda bahsettiğim gibi hem hasta hem de Mounjaro'nun yan etkileriyle başa çıkmaya çalışıyordum arkadaşlar. Çalışma ve özel hayatımın yoğunluğu ile de birkaç hafta ara vermek zorunda kaldım. Ama şimdi yeniden buradayım. Ee, şunu da belirtmek isterim ki YouTube'a video çekmek ve editlemek çok fazla mesai isteyen bir iş. Bunu tam zamanlı yapan kişilere karşı bakış açım değişti. Herkese kolaylıklar dilerim. Bu süreç hiç kolay bir süreç değil. Ama bu süreçte gerek yorumlarınızla gerek beğenilerinizle beni motive ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada olmadığım zamanlarda moral olarak da iyi bir zamandan geçmediğim için bu geri bildirimleri almak beni motive etti. Ama şöyle bir yorum aldım. Videonun çok hızlı olduğu ve anlaşılmadığı konusunda. O video için haklı olabilirsiniz ancak şu an YouTube'da uymam gereken bazı kurallar var ve benim size söyleyecek çok şeyim var. Bu yüzden kurallar çerçevesinde bazı iyileştirmelere gitmem gerekiyordu. O videoda uzun olduğu için ancak bu şekilde bir yöntem bulmuştum. Ama yine de yorumunuzu yapıcı bir eleştiri olarak kabul edip bundan sonra daha kısa ve daha anlaşılır videolar çekeceğime emin olabilirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki birlikte daha fazla paylaşımda olabilelim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şöyle bir toparlarsak Mounjaro'ya başlayalı iki ay yirmi gün oldu. Daha önce yan etkilerinden bahsetmiştim ama eğer bu video ile beni ilk kez izliyorsanız ilk dozda kabızlık dışında başka hiçbir yan etki yaşamayan ben, ki kabızlık benim normal düzenimde de yaşadığım bir sorundu. beş miligrama geçişle beraber mide bulantısı ve hazımsızlık yaşıyorum, yaşadım. Ee, bu durumu Japonya seyahatimize bağlamıştım ancak son dozlarımda da bunu kesinlikle ve kesinlikle Mounjaro'dan kaynaklı olduğuna emin oldum. Bu dozun bende yarattığı diğer yan etki e, yumurta yiyememe oldu. Evet, yumurta bana dokunuyor arkadaşlar. <laughs> Halbuki en iyi protein kaynaklarından biri olan ve benim de beğenerek tükettiğim bir besinden hassasiyet yaşamak biraz canımı sıktı. Ama gözlemlerim devam ediyor. Kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Kişisel olarak şunu söyleyebilirim ki hazımsızlık genel yan etki. Ayrıca sizin yeme düzeninizle de etkili. Çünkü ilacın zaten e, sizi acıktırmak, acıktırmamak, bununla da beraber zamansız yediğiniz besinleri düzene sokmak, uyku düzeninizle de birlikte sizi hazımsız bırakabilir. Örneğin ben en geç akşam altıda yemeğimi yemiş olup Gece on on buçuk gibi uyuyorsam çok hızlı, çok iyi hissediyorum kendimi. Hazım sürecim, e, uyku düzenim vesaire. Ama yemek saatimiz ne zaman sekizden sonraya kalıyor ya da dışarıda yemek zorunda kalıyoruz ya da sağlıklı e, alternatifler bulamıyorsam, sağlıklı beslenemiyorsam ertesi gün e, sanki gaz sancısı e, yaşıyorum ve midem bozulmuş gibi uyanıyorum. O yüzden olabildiğince bu zaman planlamasını yapmayı da önemli buluyorum. Şunu da belirtmek isterim ki ben çok katı bir diyet yapmıyorum ama porsiyonlarımı aşırı küçülttüm. Ee, olabildiğince sağlıklı tercihlerle devam ediyorum. Kilom şu anda yüz altı nokta yedi, yüz on üç ile başlamıştım. Ee, altı nokta üç gibi bir kilo kaybım var ama dediğim gibi hem çok seyahat ettiğim hem yeme düzenimde, e, çok katı bir düzen sağlamadığım için kimine az gelebilir ama bence yavaş ve sağlıklı şekilde, e, kilo verdiğimi düşünüyorum. Araştırmalarıma göre de şu an, e, bu durum iyi ve sağlıklı sayılabilecek bir ilerleme düzeyinde. Daha önce konuşmuştuk. Bu ilacı, e, kilo vermek amacıyla kullanan kişiler vücut ağırlıklarının yüzde beş ila yedisini kaybeder. E, örneğin seksen kilo olan bir kişi için, e, dört ila altı kilo demektir. Yani bu süreçte iki ayda altı kilo vermek ilacın beklenen etkisiyle uyumlu. Hatta biraz hızlı ama, e, normal sınırlar içinde. Tabii başarıyı etkileyen bazı diğer faktörler de var. Mesela doz, doz ayarlama. Çünkü, e, başlangıçta düşük dozla başlıyoruz biliyorsunuz. iki buçuk miligram ama zamanla artırıyoruz. E, bunda şöyle bir, şey, bir detay vermek isterim. Ben yirmi dokuz Ekim'de, e, on birinci haftamı doldurmuş oluyorum. Ancak, e, şöyle, ben kalemin içinde kalan dozu da şırınga ile enjekte ettiğim için haftaları kaydırmış oldum. Yani mevcut dozumu, e, dört haftalık dozu beş hafta kullanmış oldum. Bunu, bunu en başından beri bu şekilde yapmıştım. E, ama asla ve asla haftada on beş miligramı aşmadım. beş miligramdayken yan etkilerim başladığında ve doz değişim haftam geldiğinde zaten süreç olarak önde olduğum için ve sağlıklı ilerlemek istediğim için yedi, yedi buçukluk, e, doza geçmedim. Çünkü zaten yan etki yaşıyorum arkadaşlar. Yani bu dozun bana, e, iki buçuk miligramdan daha iyi geldiğini, e, Bildiğim için, hani vücudumu ve kendimi bildiğim için aynı dozda kalmaya karar verdim. Zaten bu süreç e, doktorla birlikte devam ediyor. Doktorumun da onayıyla ben beş miligramlık dozu aldım. Ve on ikinci haftaya başlarken beş miligramlık doza devam edeceğim arkadaşlar. Hem adaptasyon sürecimi devam ettirmek, yan etkilerimi azaltmak, hem vücudumun ihtiyacı olandan fazlasını almamak için bu şekilde devam ediyorum. E, tabii maliyet de önemli e, bir faktör. Yani beş miligramı şu an İngiltere'de yüz doksan sekiz pound'a alırken e, yedi buçuk miligramlığı iki yüz kırk dokuz pound gibi bir e, tutara alıyorsunuz. Ve e, yani bu ilacın maksimum dozu on beş miligram. Bu dozun da üzerine çıkamayacağımız için sağlıklı olması açısından ve e, uzun süreli, ben bunu uzun süreye yaymak istiyorum kilo verme sürecimi. Uzun süreli olması açısından da bana yetmediği yerde bir üst doza geçerim diye düşünerek şu anda beş miligramda kaldım dediğim gibi. Diğer bir başarı faktörü beslenme. Ama beslenme hani protein ağırlıklı, düşük karbonhidrat, ka-, <laughs> konuşamadım pardon. Düşük karbonhidratlı, kalori kontrollü diyetler sonucu hızlandırır. Ama ben dediğim gibi e, katı bir diyet yapmıyorum. Sadece dikkat ediyorum. Daha önce de bahsetmiştim. Haftada bir gün kaçamak yapıyorum ofise gittiğim günlerde. Ee, onda bile öğle yemeğimde salata yiyip varsa tatlı veya canımın istediği herhangi bir şey yiyorum. Ee, vücudumu psikolojik olarak asla e, strese sokmuyorum. Bence bu da bir e, faktör kilo verme sürecinde. Bir diğer başarı faktörü fiziksel aktivite. <laughs> Düzenli yürüyüş veya egzersiz kilo kaybını destekler. Bunu hani ilaç kullanmanıza gerek yok. Bunu da yaparsanız zaten kilo verirsiniz. Ama ben bu yoğunlukta istedim ama yapamadım. Yani, e, öyle bir durum mevcut olmadı. O yüzden, e, önümüzdeki günlerde spora biraz daha ağırlık verip hani o beş miligramlık süreci, e, daha iyi yönetebilmeyi düşünüyorum. Metabolik durum da bu başarı faktörlerden biri. Yani şöyle, mesela diyabetiniz vardır, insülin direnciniz vardır, tiroid problemleri süreciniz vardır ve bu sizin, e, kilo verme sürecinizi etkiler. Çok şükür benim, e, ciddi olarak konmuş bir tanım yok. Ama ben zaten bu, e, ilaca başlarken doktorumun belirttiği, e, yan etkiler bunlardı. Yani yan etki demeyeyim de olabilecek hastalıklar bunlardı. E, ve ben bunun önüne geçmek için zaten bu sürece, bu serüvene başladım. Dediğim gibi şu an yolda, e, altı kilo vermiş olarak devam ediyorum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Önümüzdeki süreçte herhangi bir seyahatim yok ama çalışma hayatım yoğun bir sezona giriyor. O yüzden ne ne kadar etkilenir bilemiyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Ve burada daha aktif olmaya niyetliyim. Ee, çünkü hani biraz da böyle günlük olarak tuttuğum için, e, burayı daha böyle hareketlendirmek istiyorum. Son olarak başladığım andan itibaren, e, tuttuğum vücut ölçümlerimi paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Hem kilo kaybı hem kas kütlemin sağlıklı olması sebebiyle ben, e, ciddi farkları görüyorum, anlıyorum zaten. Ama, e, rakamsal olarak, görsel olarak da paylaşmak, e, hepimize motivasyon sağlar. Bu süreçte olan herkes için motivasyon sağlar. Umarım işinize yarar. E, ben, e, bunu hani kendi dijital günlüğüm olarak tuttuğum için ve doktor kontrolünde yaptığım için size tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen ama lütfen doktorunuza danışmadan, e, ağrı kesici bile almayın. Şimdi gelelim sonuçlara. Ee, sonuçlar şöyle. Ben sonuçlarımı zaten telefonumda tutuyorum ve, e, size bu videoyu çekerken ChatGPT'den de faydalanarak bir analiz çıkarttım. E, vücut ölçü farkları, e, olacak şekilde. Şimdi, e, önce bölgeleri söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki on üç Ağustos'ta başlamıştım ben bu serüvene ve ilk ölçümlerimi on üç Ağustos'ta almıştım. İlk söylediğim ölçümler on üç Ağustos ölçümlerim. Ee, son söyleyeceğim ölçümlerde bir Kasım, yani bugün bu videoyu çekerken ki, e, ölçülerim olacak ve aradaki farkı söyleyeceğim size. Ve sonrasında da bir değerlendirme daha yapacağız. Başlıyorum. Ee, göbek yüz on sekiz santimden yüz on üç santime düşmüş. beş santimlik bir fark var. Kalça yüz yirmi dokuz santimden yüz yirmi dört santime düşmüş. beş santimlik bir fark var. Sol bacak üst olarak ölçüyorum. yetmiş yedi santimden yetmiş iki santime düşmüş. beş santimlik bir fark var. Sağ bacak yine üst sağ bacak yetmiş sekiz santimden yetmiş dört santime düşmüş. dört santimlik bir fark var. Bu benim genel bir yapım arkadaşlar. Dediğim gibi benim, e, kilo problemim daha çok, e, bacaklarımda olduğu için, e, ve her zaman <laughs> bir bacağım diğerinden daha kalındı. Yine öyle. E, sol kolum otuz dokuz santimmiş. Sol üst kolum, şurayı ölçüyorum. E, Sol, sol üst kol otuz dokuz santimmiş, otuz sekiz santime düşmüş. bir santimlik bir fark var. Sağ kol otuz yedi santim, otuz dokuz santim olmuş. Artı iki santim e, büyümüş, genişlemiş. Muhtemelen kas artışı veya ölçüm farkı oldu. O anda ölçemedim belki de, bilmiyorum. Boyun otuz dokuz santimden otuz altı santime düşmüş. üç santimlik bir fark var. Göğüsler yüz yirmi bir santimden yüz on yüz on sekiz santime düşmüş. üç santimlik bir fark var. Sol baldır elli altı santimden elli beş santime düşmüş. bir santim fark var. Sağ baldır elli yedi santimden elli dört santime düşmüş. üç santimlik bir fark var. Sol bilek yirmi dokuz santimden yirmi altı santime düşmüş. üç santimlik bir fark var. Sağ bilek yirmi dokuz santimden yirmi altı santime düşmüş. üç santimlik bir fark var yine. Ve son olarak bel çevrem yüz bir santimden doksan sekiz santime düşmüş. Toplamda üç santimlik bir fark var. Ee, şimdi değerlendirecek olursak bu sonuçlar yağ kaybının vücudun hemen hemen her bölgesine dağıldığını gösteriyor. Özellikle göbek beş santim ve bel üç santim olacak şekilde. Ee, iç organların yağlanmasında azalma metabolik sağlık açısından çok olumlu. Ee, kalça ve bacak ölçülerinde küçülmede alt vücutta yağ azalması e, muhtemelen dolaşım ve hareket kolaylığı e, artar şeklinde yorumluyorum. Boyunda e, otuz dokuz santimden otuz altı santime düşmesi uyku apnesi ve horlama riskinde azalma sağlayabilir şeklinde bir değerlendirme var. Umarım benim bu günlüğüm size faydalı olmuştur. Her zaman her şey zaman alıyor arkadaşlar. Önemli olan sağlıklı olduğunuz sürece isteyip yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben bu süreci sizinle en açık şekilde ve en detaylı şekilde kendi dijital günlüğümü tutacak şekilde paylaşıyorum. Doktor kontrollerimi ihmal etmiyorum. Lütfen siz de bunun e, ardında olmayın. Yani doktor kontrollerinizi mutlaka ve mutlaka yaptırın. Bu ilacı kullanacaksanız doktor kontrolünüzde olsun. Bu benim kendi deneyimim. Umarım ilham olmuştur. E, ilaçla olmasa bile diyet ve sporla bunu siz de yapabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Fit kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.